Selam. Can'la birlikte akşam üzeri yürüyüşüne çıktık. Tam çıkmak üzereyken bizim Yaman çıktı geldi. Yaman'ı daha önce sizlere anlatmıştım. Sözde komşuların sahiplendiği yavru köpek. Şimdi tanışma safhasındalar. Can ona gayet iyi davranıyor, merak etmeyin. Güzelce karnını doyurdum, suyunu verdim. Ve Can'ı yürüyüşe çıkarınca bir de baktım ki Yaman da takıldı bize. O da geliyor. Şimdi koklaşıyorlar. Bakın şunların haline. Can da kuyruk salladığına göre sorun yok. Ona hoşgörüyle yaklaşıyor Can. Küçük olduğunu biliyor. Karşı taraftan da bizim Cesur, ben de buradayım diyor. Bağlamışlar herhalde, yoksa koşar gelirdi. Şimdi bunları biraz yürüteyim. Tabii ki e, tasması yok bizim Yaman'ın. Ona tasma falan almazlar ve takmazlar. Ben alıp taksam kısa sürede kaybolacaktır. Çünkü daha önce böyle deneyimlerim oldu. Güvenliği açısından tabii ki endişe ediyorum. Bizi izleyerek buraya kadar geldi. Zaman zaman Can'la oyunlar oynuyorlar yollarda. Neyse, burası güvenli bir yer. Geldik, biraz yürüyelim bakalım. Öyle anlaşılıyor ki Yaman bundan sonra bizimkilerle birlikte hayatına devam ettirecek. Yani eve almama olanak yok çünkü izin vermezler ama günde bir öğün düzenli olarak karnını bizde doyuruyor. Temiz su veriyorum. Ense damlasını koydum geçtiğimiz günlerde. Eğer veterinerin bize geliş saatine denk gelirse aşılarını da yaptırabilirim ama onun dışında sanmıyorum yaptırabileceğimi. Çünkü ne zaman geleceği belli değil. Şeyin, Yaman'ın bize ne zaman geleceği belli değil. Günün herhangi bir saatinde acıkınca çıkıp geliyor. Umarım kendini korumayı bilir. Trafik akışı oldukça yoğun bizim oralarda, artık eskisi gibi sakin değil. TOKİ evleri yapılalı beri oldukça yoğun bir trafiğimiz var. Ne diyeyim işte, Allah'a emanet. Ben elimden geleni yapıyorum koruyup gözetmek için. Şimdi bizimle yürüyüşlere de alışacak belli ki. Her gün artık birlikte yürüyüşe çıkacağız. Bu arada burada çok güzel gelincikler açmış. Onları da göstereyim.
Tam zamanı. Gelirken yolun sağ tarafında kantaron gördüm. Çok güzel gelişmiş, büyüyecek bir bitki. Çiçeklerle doluydu. Geçen yıl bu zamanlarda buralarda da çok kantaron bulmuştum ama hiç bu sene buralarda kantaron göremiyorum. Zaten ben bu doğa gezilerimde bunu öğrendim. Bir yıl çok gördüğüm bir bitki ertesi yıl aynı yerlerde olmuyor. Tamamen yok olmasa bile sayıları çok azalıyor. Farklı bitkiler baskın oluyor. Yani doğanın kendince bir nadas usulü var. Ben de bunu buralarda doğa yürüyüşlerinde öğrendim. Bir bakıyorsunuz bir yıl her taraf papatyalarla dolmuş taşmış. Ertesi yıl aynı yerlerde e, gelincikler bu defa çoğalmış. Bir dahaki sene bakıyorum bambaşka adını bilmediğim kır çiçekleri etrafı sarmış. O şekilde devam ettiriyorlar hayatlarını. Bu sene geçen yılki kantaronları göremiyorum. Yol kenarında gördüklerimi de bir ara çekip sizlere göstereceğim. Tanımayanlar olursa o bitkiyi bir fikirleri olsun. Gelirken yol kenarındaki sulara girip çıktılar. Tabii bizim Can biraz daha deneyimli. Pek kirletmedi kendini. Fakat e, küçük olduğu için Yaman suların içine girdi çıktı ve her tarafı çamur oldu. Hadi bakalım. Hadi uca kadar yürüyoruz ve döneceğiz. Yabani glayoller de açmış. Bunlar tek renk olarak açıyorlar. Hepsi böyle pembe. Yürüdüğüm yol hiç de düzgün bir yol değil. O yüzden görüntülerde titreşimler oluyor. Sanırım Yaman buralara ilk kez geliyor. Takıldı peşimize.
Buralarda sorun yok. Güvendeler. Ama ana yola çıkınca doğrusu korkuyorum. Tasması yok. Umarım taşıtlar yaklaşınca kenara çekilmeyi kendiliğinden öğrenmiştir. Benimkiler gerçekten o işi çok iyi biliyorlar. Taşıt sesi duydukları an şeker de, can da hemen yolun kenarına geçip kendilerini korumaya alıyorlar. Yani aslında tasmasız bile çıkabiliriz ama ben tedbiri elden bırakmıyorum. Artık onları zaten tasmayla taşımam da oldukça güçleşti. Çok büyüdüler, güçlüler. Eğer bana karşılık verseler, mukavemet etseler onları tutabilmem çok zor. Neyse ki bir yürüyüş disiplinimiz var. Bana uygun adımlarla heyecanlanmadıkları sürece yanımda yürüyorlar. Ama heyecanlandıkları zaman beni çekiştirdikleri oluyor yani. Evet, burada vahşi bitkiler var. Büyümekte olan çam ağaçları var. İnanır mısınız, dün yabancı bir kanalda bunun kültür türünü saksıda gördüm. Sanırım bir Japon hanımın kanalındaydı. Böyle çok dikkatli baktım. Kesinlikle aynı bitkiydi. Saksıda yetiştirmişler. Çiçekleri biraz daha iriydi. Hatta dedim buralarda var bu bitkiden diye. Zaten kültür bitkilerimizin neredeyse tamamı böyle doğadan kültüre edilmiş bitkiler. Doğada benzerleri olan bitkiler. Şöyle yakından göstereyim. İşte saksıda da aynen bu görüntüde taşmış durumda, çok güzeldi. Adını bilmiyorum. Öğreneceğim ama bu bitkinin adını öğreneceğim. Ne güzel şöyle yamaçta. Bakın. Çok güzel gelişmiş. Aa, gladyoller burada o kadar güzel büyümüşler ki. Böyle upuzun dalları olmuş. Bunlar yabani gladyoller. Soğanları var. Bunların kültür türü olanını hepiniz biliyorsunuzdur. Rengarenk gladyoller bahçelerimizde yıllardır yerini aldılar. İşte bunlar da yabani olanlar. Bakın yaprakları bile birebir aynı. Fakat daha küçük ve narin. Tıpkı çiçekleri gibi yabanilerin yaprakları da daha küçük, daha narin. Hadi bakalım. Aa, Yaman'a bakın. Neler yapıyor abisine. Yaman.
Bakın neler yapıyor bakın. Yaman. Oyun. Kesinlikle oyun. Dur dur dur. Az önce gösterdiğim bitki burada yerde de var. Şimdi benim de sırtıma çıkıp düşürmesinler. Başıma gelmedi değil yani daha önce. Evet, şöyle biraz daha ilerleyelim. Bunlar da yolun tam ortasında çıkmış kapariler. Meyveleri ve çiçekleri yok ama çok iyi tanıdığım bir bitki. Kapari. Umarım kalır bunlar, kalıcı olur da meyve verdikleri zaman toplarız. İnanılır gibi değil yani. Geçen yıl buralar papatya doluydu. Halı gibi papatyalar her yerdeydi. Daha önce de dediğim gibi bitkiler her sene birbirlerine yer açıyor adeta. Bir bakıyorsunuz papatyalar çoğalmış. Ertesi yıl bakıyorsunuz bambaşka bitkiler etrafı kaplamış. Aa, bunu tanıyorum. Bu kantaronun bir türü. Evet, geçen yıl araştırmıştım, öğrenmiştim. Sadece çiçeklerin bulunduğu tepe kısmında farklılık gösteriyor. Yaprakları ve diğer özellikleri birebir aynı ve kesinlikle kantaron. Çünkü çok çok iyi bir siteden o bilgileri aldım. Kurucusu, yöneticileri, bitki bilim uzmanı olan Flora grubundan öğreniyorum bu yabanilerle ilgili bilgileri. Detaylı fotoğraflar çekiyorum. O fotoğrafların bir takım kıstaslara uyması gerekiyor. Her bölümü ayrı ayrı görüntüleyip dallanmasını, çiçek durumunu, taç yapraklarını, çanak yapraklarını ve yerden çıkışını görüntüleyip gönderiyorum ve tanı konuluyor. Bitkinin ne olduğu hakkında çok güzel bilgiler geliyor. Çok sevdiğim bir grup, Facebook grubu. Evet, şimdi burada yine yer örtücü bir bitki. Bakın halı gibi yayılmaya başlamış. Buralara ilk geldiğim yıllar her taraf bunlarla kaplıydı. Sarıları, pembeleri. Yani aynı aileden bitkiler bunlar. Hey gidi günler. Nasıl güzel bitkilerdi. Şimdi artık böyle sağda solda görünce heyecanlanıyorum. Bu da yine aynı aileden.
Bırakın halı olmayı, artık topluluk bile oluşturamıyorlar. İnsan ayağı, insan eli bir yerlere fazlaca değdiği zaman flora hemen değişiyor. Ben bunu gördüm buralarda. Ne kadar insanlar doğanın içerisine sokulduysa o kadar doğaya zarar veriyorlar. Denge bozuluyor. Öyle doğa yürüyüşleriyle falan olacak şey değil tabii ki ama başka çeşit yol açılıyor, piknik yerleri yapılıyor, ne bileyim taş alınıyor, kum alınıyor, keçiler bırakılıyor. O şekilde doğanın doğal hali kalmıyor. Aa, bizim erozyon önleyici harika bitkimiz şurada, çalımız. Bunun adı da çok ilginçti. Çoban ağlatan mıydı neydi? Yani gerçekten tam olarak anımsamıyorum ama öyle başında çoban sözcüğü olan bir adı var. Önce ben pek ilgilenmemiştim ama bu bitkiyle marifetlerini öğrendikten sonra hayran kaldım. Çok yararlı bir bitki. Erozyonu önlüyor. Ayrıca çok değerli başka bitkilere koruyuculuk yapıyor. Bu bitkinin içinde ya da yakınlarında salepler oluyor. Onları koruyor. Yani harika bir bitki. Bitkilerin bir takım özelliklerini öğrenince onlara hayranlığım, saygım artıyor. Şurada da var ama henüz bunun meyveleri o kadar belirgin değil. Burada çok güzel pembe pembe meyveye dönüşmüş bakın. Tanırsınız. Türkiye'nin her yerinde olan bir bitki. Evet, şimdi küçük küçük sinekler var. Etrafımızı sardı, yüzüme konuyorlar. Galiba geriye dönme zamanı geldi arkadaşlar. Şöyle benim görmek istediğim bir kekikler vardı. Onları da görürsem ne durumdalar? Gezimizi bitirebiliriz. Evet, bugün bol bol yabani glayöl görüyorum. Küçük Yaman'ı da mutlu ettik. Sağ salim evinin olduğu yere bırakıp içim rahat olarak eve döneceğim.
Bu evcillere bakma konusunda o kadar farklı düşünce yapıları var ki buradaki insanların. Yani bambaşka dünyaların insanlığıyız sanki. Onlar normal ekmeği bile layık görmüyorlar. Ancak küflü olursa ekmekler, yani iyice kalmış, yenmeyecek haldeki yiyecekler köpeklere, kedilere verilebilir diye düşünüyorlar. Hele hele para verip mama alınması konusu onlar için dehşet verici bir şey. Aşı konusunda da sanırım aynı düşüncelere sahipler ki ben hiç aşı yaptırdıklarını görmedim. Bir tek sevgili Azize çok düşkün köpekçiklerine. O aşılarını hiç ihmal etmez, mamalarını düzgün alırdı. Bir tanesini kaybetti, artık bir tane paşa kaldı. Onun dışında ben köpeklerinin ihtiyaçlarına göre bir şeyler yapmaya çalışan birilerini hiç görmedim burada. Su dahi vermiyorlar. Gerekçe olarak da gitsin ırmaktan içsin diyorlar. Irmaktan içmesi için o vızır vızır yolları geçecek hayvanlar. Bin bir tehlikeyi atlatacaklar. Su içip geri dönecekler. Ki Antalya'da yazın sıcaklık elli dereceleri buluyor. Irmağa kadar hayvan bayılmadan giderse ne ala. Evet arkadaşlar, geri dönüyoruz. Çünkü burada artık göreceğimiz ilginç bir şey yok. Ha, benim az önce söylediğim kekikler çiçeklenme hazırlığında iyi oldu. Onları da görelim. Bakın, bunlar mor çiçek açan kekikler. Bilyalı kekik gibi yumuşacık değil. Biraz daha sert, böyle sivri uçlu yaprakları olan kekik türü bu. Ama çok güzel aroması. Harika kokuyor. Of, can kemik buldu. Artık onu almama olanak yok. Ne yapalım? Doğasının gereğini yapacak. O kemiği yiyecek can. Yine kekikleri göstereyim ben size. Çok güzel çoğalmışlar burada. Şunlar hep kekik. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın. Yaman, Yaman bak buraya. Yaman. Yaman. Yaman hiç ilgilenmiyor bile benimle. Mutlu. Evet, görüşmek üzere. Güzelliklerle kalın. Yine bahçemde, doğada buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın dostlar. Son anda pisik tetiği gördüm. Bu yabaninin adı pisik tetiği. Çok güzel.